Merhaba sevgili dostlar, Minik Eller YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün arkadaşlar ablam bana bilmeceler hazırladı. Bu bilmeceleri ben bilmiyorum. Cevapları da burada. Bilmecelerde numaralar var. Mesela ben bilmeceyi söyledim. Numaraya bakıyorum. Doğruysa bilmeceye bir sticker koyacağım. Eğer yanlışsa sticker koymuyorum. En son kaç tane en son stickerlerimi sayacağım ve bakalım kaç tane olacak. Ve bu arada toplamda yedi tane var bilmecemizde. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız başlayayım. Yani başlayalım demiştim bile. Başlayacağım. Şimdi karıştıralım. Zaten bilmiyorum hangisi nerede. Şimdi başlıyorum. Şunu seçiyorum. Şöyle. Şimdi okuyacağım ben. İnsan içine biner, suyun altında gider. Biraz balığa benzer. İnsan içine biner, suyun altında gider. Biraz balığa benzer. Suyun altında gider. Ne ya? Suyun üstünde olsa gemi derdim ama suyun altına gidiyor bu. Hmm. Suyun altına giden şeyin adını unuttum. Neydi o ya arkadaşlar? Ee, İnsan içine biner, suyun altına gider, biraz balığa benzer. Bilmiyorum arkadaşlar. Akvaryum diyorum yani. İnsan içine biner, suyun altına gider. Dalgıç olamaz çünkü ins- insan... Neyse bakalım. Dalgıç dedim ama yanlış zaten. İçine biner diyor. Dalgıçın içine mi bineceğiz? Neymiş? Denizaltı, evet. Denizaltı. Bu sefer bileceğim. Sticker yapıştıramadım. Neyse. Şöyle. Oy. Güzel sorular ama. Şu ikinci numara. Aa, iki çıktı bu sefer de. İki tekerli, tekeri var. İnsanı biraz yorar. Sakın araba sanmayın. Ba- bambaşka bir adı var. Oy. İki tekerlekli. Şimdi bisiklet bence. Biraz yorar. Evet. Bisiklet diyorum. İki numara. Bisiklet. Evet. Şimdi cevabına bir sticker atıyorum. Ben şunu almayacağım. Şunu almak istiyorum ben. Heh. Kalpli sticker'ımı attım. Birinci grup hazır. Şimdi yani birinci grup derken bildiğim için birinci grup diyorum. Yoksa ikinci bilmece oldu. Bu bilmecede birinci numara nasıl oldu? üç, iki, bir oldu. Neyse. Dışı var, içi yok. Tek, tekme yer, suçu yok. Biliyorum. Top. Galiba bilmiyorum. Böyle bir şey duymuştum da. Top doğru. Gerçekten arkadaşlar şey yapmıyorum ben. Hiçbirini bilmiyorum. Tamam, bunu da bildim. Şuraya koyalım. Şunu çekiyorum. Bakalım. Dördüncü numara. Şimdi kadı var, ayağı yok. Karnı var. Karnı var, yarık canı yok. Kadı var, ayağı yok. Karnı var, yarık canı yok. Karnı yarık diyeceğim. Neyse. Kadı var, ayağı yok. Karnı yarık, canı yok.
Kolu. Ha, kadı diyor. Koluymuş. Biraz birleştiği için kadı demiyorum. Kolu var, ayağı yok. Karnı var. Karnı yarı, canı yok. Tarak mı? Dördüncü numaraya bakalım. Ceket. Evet, biliyordum ya. Neyse, bilemedim. Şöyle. Buraya koyalım. Şu anda e, iki doğru, iki yanlış aldım galiba. Evet. Şimdi hop çekiyorum. Sonlarda kaldı bakın. Siz de bilmeye çalışın arkadaşlar. Denizsiz üstünde yufka açar. Denizin üstünde yufka açar. Nasıl yani? Balık mı bu ya? Denizin üstünde yufka açar. Bir balık vardı. O balığın adı neydi? Vatoz değildi. Neyse bakalım arkadaşlar. Bilmiyorum. Dalga. Ha, dalga, evet. Hiç bu, bu, bunları ben bilmiyorum cevaplarını aslında. Bunları da biliyordum ama neyse. Arkadaşlar iki tane kaldı. Bakın. Açıyorum. Kaçıncı numara? Altı. Çocukların yuvası bilgi do- doludur orası. Kitap mı? Hikaye kitabı mı? Hikaye mi? Bence kitap. Hikaye kitabı diyorum ben. Okul. Aa evet. Okul. Hikaye kitabı sandım. Okulmuş ya. Neyse. Bilgi doldur. Doğru arkadaşlar. Neyse, sonuncusunu çekeceğim. Çok yanlışım oldu. Neyse. Duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk dondurur, sıcak öldürür. Duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk dondurur, sıcak öldürür. Sur, duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk don, dondurur, sıcak öldürür. Ne olabilir acaba? Hmm, duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk dondurur, sıcak öldürür. Bunu bilmek istiyorum arkadaşlar. Duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk dondurur, sıcak öldürür. Hmm. Bilmiyorum ya. Zehra bir şeyler diyor da söyle bakalım Zehra, bildim.
Ateş.
Ateş mi diyorsun?
Ateş öldürür.
Bence değil.
Ateş öldürür.
Duruşu ömür, gözleri kömür. Soğuk dondurur, sıcak öldürür. Hmm, bilemedim. Arkadaşlar siz bildiyseniz yorumlara yazın. Şimdi bakacağım.
Bakalım mı?
Bakıyorum, hazır mısınız? Bilmek istiyordum ama. Kardan adam. Aa evet. Kardan adam. Arkadaşlar maalesef iki doğru, beş yanlış mı oldu? iki doğru mu olduysa yedi tane olduğuna göre beş yanlış mı oldu? Arkadaşlar siz bunlardan hangilerini bildiniz, hangilerini bilemediniz? Yorumlara yazın. Eğer arkadaşlar şimdi vedalaşma vakti. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Minik Eller sizi seviyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.